Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir hafta sonundan hepinize merhaba. Ee, biz sabah kalktık. Murat'la Özgü Duru'yu ben e, baleye ve İngilizce yolladım. Böyle sırayla onlar. Sıralı birisi on birde, birisi on ikide falan, on iki buçukta. O yüzden onlar oraya gitti. Ben de hemen hızlıca bir evi toparlayacağım. Ee, böyle bir öğlen yemeği acıkıyorlar gelince. Acıkmış oluyorlar. Böyle bir hemen hızlıca bir mantı falan yaparım. Sonra da dışarı falan çıkarız diye düşünüyorum. Böyle sahile doğru gideriz. Hatta yetiştirebilirsem kek yapmayı düşünüyorum. Belki kahve de yanına alıp piknik tarzında. E, Özgür çünkü çok seviyor böyle sahil taraflarını. Oraları böyle piknik olayına zaten bayılıyor. O yüzden onları yetiştirebilirsem yapacağım. Hızlı konuşmuyorum aslında ama yine de böyle e, nefesim böyle kesilmeye başladı. Böyle çok e, nefes nefese kalıyorum. Herhalde hamilelikten diye düşünüyorum. Bu hamileliğimde inanılmaz bir e, karnım çıktı. Normalde Özgü Duru'da hiç böyle olmamıştım ama bunda çok fazla karnım çıktı ve e, çok hareket ediyor. Yani ben beş ayda mesela beşinci ayımda Özgü Duru'yu falan hissetmiyordum. Ama bu bayağı görmeniz lazım. Şöyle oturayım. Ayakta <laughs> çok duramıyorum. Ee, bayağı hareketli. beşinci aydan beri inanılmaz hareketlerini hissediyorum ve hani tekmeliyor yani. Şimdiden hissediyorum. Tabii acıtmıyor şu anda daha küçük olduğu için. Ama şey düşünüyorum. Ben hani sekizinci aydan sonra falan ne yapacağım? Bu daha şimdiden böyleyse. Şu anda altıncı ayımızdayız. Ee, ama bir aydır falan çok yoğun bir şekilde tekmelerini, hareketlerini hissedebiliyorum. Hareketli bir çocuk mu geliyor acaba diye de düşünmüyor <laughs> değilim. Olsun, sağlıklı olsun da hareketli olsun, hiç sorun değil. Ee, yani Rabbim sağlıklı kucağımıza almayı nasip etsin. Allah isteyen herkese nasip etsin. Ee, çok işimiz var, o yüzden çok konuşmayalım. Zaten genelde şöyle bir rutinimiz var arkadaşlar. Cuma günleri e, genelde e, yani bir tane abla geliyor sağ olsun. E, evi temizliyor. O yüzden ben hafta sonunu temizlikle geçirmiyorum. Tamamen ailemle geçiriyorum. Bu bale ve İngilizce'de onlar oradayken ben de hemen şu evi toparlıyorum. Öğlen yemeğini hazırlıyorum. Sonrasında kek yaparsam yapacağım. Pikniğe, piknik yapmaya gideceğiz. Çünkü havalar çok güzel. Şubat ayındayız ama asla burada kar yağmıyor. Burası <laughs> sıcacık. Ee, hiçbir şey yok. Yani hiç kış belirtisi yok. O yüzden biz de bu havaları değerlendirmek istiyoruz. Evi toparlayacağım çünkü kahvaltıyı öyle masada bıraktım. Özgür'ü hazırlamaya falan giriştim. Yani evi biraz dağıttık. Ama neyse ki temizlik aşamasına girmiyorum. Ee, bunu da zaten Ee, ona vakit kalsın istemiyorum. Bir de temizlikle uğraşmak istemediğim için her hafta abla geliyor, hallediyor. Hadi bakalım şimdi. Bu arada bizim tavanımız yeniden akmaya başladı. Şurası. Yani en üst katta oturmanın maalesef bütün kötü yanlarını yaşıyorum. Şurada görüyorsunuz. Yine akıyor, yine akıyor. Site yönetimi çözeceğiz diyorlar. Bekliyoruz bakalım. İki yıl oldu. Bakalım ne zaman çözerlerse. Tam evi topladım. Mantının da suyunu koydum. Mantıyı da haşlıyorum. Kek yapayım dedim. Dolabı bir açtım. Süt ve yumurta yok. Hadi süt idare ederim, böyle suyla falan da yapılıyor da. Yumurtasız kek olmaz. Yani ben bilmiyorum. Yumurtasız kek hiç daha önce yemedim. Bilmiyorum yapanınız var mı? Ee, olmadı, kek yapamadık. Olmadı. Şey yaparız olmadı ya. Kahve falan yanımıza alırız kahveyi. İşte böyle pastaneden böyle kek tarzı, tatlı tarzı bir şey alırız. Ee, öyle bir şeyler yaparız, ayar, artık ayarlarız. Hafta içi çok evde yemek yemediğimiz için genelde ya annemde ya kayınvalidemde yiyoruz. Ben akşam geç geliyorum. Zaten yemek yapacak vaktim olmuyor. Hazır şeyler oluyor genelde yapabileceğim böyle hızlı pratik şeyler yaparsak yapıyoruz. Ee, yumurtanın olmadığını fark etmemişim bile. Hmm, böyle bayağı hazırlık yapmak için açtım ama olmadı. Nasip. Ne yapalım? Nasip değilmiş. Evet, şimdi Muratlar geldi. Böyle hızlıca biz mantı dedik. Özgüdür'ü yemedi. Yanıma aldım o yüzden. Ee, belki piknikte yer diye. Böyle sahil taraflarına gidiyoruz. Dragos taraflarına. Güzel bir yer bulursak duracağız. Kahvemizi de aldım. Güzel bir gün olsun. Çok kalın giyindim. Montum da çok kalın. Yani bu havaya keşke ince montumu giyseydim.
Sahil esiyor ama.
Ha, sahile esiyorsa evet, o zaman çok sıcaklamayız diye düşünüyorum. Özgür'ün de kalın montunu aldık çünkü. Ee, ama burası güzel. Sahile bakalım nasılmış.
Soğuk ya hatırlar. Dalganın altına giriyordun, çıkıyordun.
Burası gerçekten soğukmuş. İyi ki de kalın giyinmişiz. Şimdi böyle oturacak bir yer bulmaya çalışacağız.
Şeye gidelim Dragos'a, Sosyalist'e.
Olur. Orada da yer yok.
Hadi oradan yürü gel.
Murat düşer ama orası çok yüksek diğer taraf.
Ben tutacağım. Tutacağım.
Ben bebeği ver bana aşkım. Bu çantayı da Eralp için almıştım. O da önce kullanacaktım ama bugüne nasipmiş. İçerisine böyle bir şeyler koydum, o yüzden kullanayım dedim ama çok geniş değilmiş. Yani çanta beklediğim kadar. Bilmiyorum yetecek mi? Bekleyip göreceğiz. Şöyle kahvemizi içiyoruz. Özgür da mantı yemedi. O yüzden onu yanıma aldım. Mantı yiyor. Şöyle birazdan parka geçeceğiz. Şurada da sahilimiz. Böyle bir gün. Şimdi de farklı bir alana geldik. Yine aynı sahildeyiz. Her yerde park var farklı farklı. Güzel düşünülmüş. Özgür nerede onu göremedim. Yukarı çıktı ama inmiyor. Böyle hep gözün üstünde olması gerekiyor yani. Her çocuğun her her dakika bir şey yapabiliyor. Her saniye kaçabiliyor. Heh, gördüm ayakkabılarını. Murat'tan daha çok kaçıyor bak. <laughs> Ay çok komik tipleri ya. <laughs> Özgür Duru'ya bir bak. <laughs> Düşecek çocuk. Herkese merhaba bir pazar gününden. Bugün pazar. Kızımı gördüğünüz gibi İngilizceye getirdim. Sabah e, ablamlar, annemler falan bize de kahve içmeye geldiler. E, biraz kızları çektim. Çok tatlı görüntüler var. Onları izleyin. Sonra bakalım bugün daha neler yapacağız. Niye öyle yürüyorsun? Hı?
Yankı yan geziyor.
Penguen. Gel hadi. Geç kaldık. Kaldırıma geç. Bugün anne kız günü yapacağız. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, açın.
Bu senin, bu senin, bu senin. Hani öbürkü neredesin? Ha, bu da senin.
Evet, Toybox.
Ne alaka ya? Dondurma da var.
Anne bunu yiyelim.
Geliyor. Ay, İki.
Özgü Duru'yla evden çıkmam o kadar zor ki size anlatamam. Yani hiçbir kıyafetini beğenmiyor, hiçbir şey giymiyor. Yok o olmasın, yok bu olmasın. Ee, artık en sonunda dayanamayıp bağırıyorum. Sesimi yükseltiyorum. Geriliyoruz. Yani evden çıkmak gerçekten büyük bir eziyet oluyor bize. Bilmiyorum, Erap, Erap'le böyle şeyler yaşamam gibi düşünüyorum ve istiyorum öyle. Yani erkek çocuğu çok böyle kıyafete takılmazmış gibi gözüküyor. Yok işte sweatshirt zaten bir saatte beğendi. Onu da pantolonun içine sokacakmış. E, o da kalın bir sweatshirt'tü. İçine girmedi falan filan. Pantolon değiştirdik, üst değiştirdik, saçlarını yaptırmadı derken tam neredeyse bir saate evden çıktık. Bunun iki çocuklu versiyonunu düşünemiyorum. Allah yardımcım olsun. Onu söyleyeyim önce. Allah tüm e, çok çocukluğu, tek çocukluğu annelerin yardımcısı olsun. Zor bir süreç başlayacak benim için. E, bir de bu aralar böyle çok aşırı böyle herhalde hormonlardan gerginim. Yüzümden anlaşıldığı gibi her tarafım gördüğünüz gibi sivilce. E, işlerle birazcık böyle yoğunlaştı, stres olmaya başladım falan. O yüzden e, birazcık e, zor bir dönemden geçiyorum bence. E, ama geçecek diye düşünüyorum ya da daha zor günlere <laughs> gelecek. Bilmiyorum artık başıma neler gelecek, hiçbir fikrim yok. Ama gördüğünüz gibi e, ekrandan suratımdan da anlaşılacağı üzere çok yorgun, e, halsiz, zor bir süreçten geçtiğim bence suratımdan da belli oluyordur. Dudaklarıma bak ya, paramparça. Neyse, yapacak bir şey yok yani, çok enerjinizi düşürmek istemiyorum ama böyle hani e, sürekli güllük gülistanlık her şey mükemmel gitmiyor herkesin hayatında. Elimden geldiğince e, çok olumsuz şeyleri çekmemeye çalışıyorum ama bunlar da hayatın gerçekleri. Bunları da görün bilin istiyorum. Çünkü burada ne yaşıyorsam, hayatımda ne yaşıyorsam tüm samimiyetle size aktarmak isterim. Bu da zorlandığım dönemlerden biri. altıncı aya girdik. Hatta altıncı ayın ortasında değiliz. Yok, başındayız henüz. Ee, çocuğun pozisyonundan dolayı, yani duruş pozisyonundan dolayı birazcık sancılı geçiyor benim için. Yani ağrılı geçiyor. Doktor bir sıkıntı olmadığını söyledi. Karnım birazcık daha normale göre aşağıda. Hatta bayağı bir aşağıda. Ben de o yüzden biraz endişelenmiştim bununla alakalı ama bir sıkıntı olmadığını söyledi. Neyse ki bir sıkıntı yok ama birazcık Ee, erken olma ihtimali de var da yok. Öyle bir süreçler var. Tehlikeli hiçbir şey yok. Sadece çocuğun duruş pozisyonu umarım düzelir. Böyle büyüdükçe yukarı doğru çıkar. Çünkü gerçekten benim için ağrılı ve sancılı bir süreç. Ee, yaşayanlar bilir ne demek istediğimi. Tam, tam burada da açıklayamadım ama anladınız bence. Olsun, sağlıklı olalım da artık bir şekilde hallolacak her şey. Rabbim güç kuvvet <laughs> versin herkese. Şimdi Özgü Duru'yu alacağım. Bir ritim A V M'ye gideceğiz. Orada biraz acıktı galiba Özgü Duru. Yemek yeriz işte. Ee, sonra birlikte kahve içeriz. Oyuncak sözü vermiştim ona, böyle bir oyuncak alacağım. Güzel bir gün geçireceğiz inşallah diyelim. Bundan sonraki bu bundan sonraki saatlerimiz daha güzel olacak inşallah diyelim. Kızımı aldım. Şimdi ritme geldik. Toy Shop'a gireceğiz. Tut bakalım elimi. Gel. Ne alacaksın?
Oyuncak.
<laughs> Mutluluğuna bakın. Gel buradan gel. <laughs> Gel bak buradan.
Hani bunun içinde ne var?
Vallahi bilmiyorum da.
Belki hamurlar vardır.
Yani bin yüz T L. Bunu alabilecek henüz param kalmadı bu ay. Bunu bırak. Bu çok pahalı. Bunu alamayacağım ben. Gel şu arkası, arkası da çok büyük.
Ne bu ne?
Gel arkaları da var. Bak arkalarda da var bir sürü şeyler.
<laughs>
O ne be?
Köpek kakası.
Hadi canım.
Evet.
<laughs>
Bak. Bak köpek kakası.
Gel bakalım. Ha, bak bu da Cry Babies'miş. Ama zaten Cry Babies aldık sana, gelecek o.
Evet.
Tamam hadi gel yürü bakalım. Şu arkalarda da var bir sürü şeyler, bakalım. Hı.
Elsa kitabı.
Ne bu? Boyama kitabım var bir sürü anne. Boyama kitabı bunlar. Onlardan var senin. Gel bakalım.
Dur ben tutarım.
Evet.
Bakın ne aldım kızıma. Ne aldım? Cevap verecek mi?
Bir tablet.
Unicornlu tablet aldık. Yani tablet derken çizim tableti. Diğer taraftan galiba açılıyor.
Ver bana kızım.
Ha, yine bantlamışlar.
Ver bana.
Babiş açsın. Bu arada Murat da bize şu an eşlik ediyor. Kız kıza bir gün demiştim ama. <laughs>
Baktım yemek yiyecekler.
Özge ısmarlıyor. Hemen koştum.
Ismarlıyorum canım, ne olacak? Bunlar iyi günlerin. Doğum iznine çıkmadan
Son son eşimin, hanımın maaşını yiyeyim.
son son götüreyim. <laughs> Canım aşkım. Düzgün yap çeneni kız. Canım aşkım. Sen de güzel bir şey söyle bana.
Benim annem.
Canım kızım.
Benim annem.
Canım kızım. Beğendin mi hediyeni?
Evet.
Hmm, çok güzel. Bakın göstereyim. Çok beğendim. Harika. Göster. Bakın. Şimdi çizim yap bakalım. Görelim.
Anne.
Koy masaya. Eline doluyor.
Ya.
Bas annem silinsin. Heh. Çiz bakalım.
Şimdi ben
Özgür güzel resim çizsene.
Resim çizdim.
Çiçek miçek çiz.
ama ben ben istemiyorum. Daha
Ne biçim çiziyorsun?
Aşkım ne içiyorsun?
Yemeğimizi yedik. Şimdi kahve içmeye geldik. Cafe Nero'dayız.
Anne, çekil, çekil anne, çekil anne.
Çocuğunuzu keşfetin diye bir kitap okuyacağım ben. Özgür sen ne yapıyorsun?
Ben de kahve içeceğim.
<laughs> Şimdi eve geldim. Hızlıca yemek yapıp yemeği hazırlayacağım. Dışarıda yemek yedik. Ee, ama hem yarına yemek çıksın hem de belki geceye doğru acıkır mıyız acaba diye düşünüyorum. O yüzden patates oturtma yapacağım. Yarın da pazartesi günü olduğu için işten gelip hemen hızlıca bir pilav yaparım yanına. Ee, yemeğimi hazır ederim. Çalışan kadınların <laughs> pazar yemek telaşesine ben de ortağım tabii ki. O yüzden patates oturtma için şimdi hazırlıklarıma başlıyorum. Önce bir patateslerimizi soyalım. Yuvarlak yuvarlak doğrayalım. Sonra zaten gerisi kolay. Kızartacağım ben. Aslında airfryer'da da güzel olur baktığında. Böyle pişiririz yani ama bakarız ya duruma göre artık. Hangisi işime gelirse. Şimdi patateslerimizi hazırlıyoruz.
Patates oturtmamız şöyle pişti. Şöyle göstereyim. Birazcık suya oldu. Sonra belki yarın biraz daha eklerim. Burada da böyle yayla çorbası yaptım şimdi. Yemeklerimiz hazır. Acıkan varsa yesin. Şu an ben hiç acıkmadım. Geç yediğimiz için. Artık en kötü yarın yeriz zaten. Yarın da bir yanına pilav yaparım hızlıca eve gelip. Hazır.
Artık günümüzü bitiriyoruz. Kahvemi yaptım. Şöyle kahvemi içeceğim. Birazcık uzanacağım ve hafta içine kendimi hazırlayacağım. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.